İnşallah açar. Bazen böyle telefon şakası diyoruz, açmıyor falan. Çok tuhaf oluyor. Açmıyor yine. <laughs>
Alo.
Ali Bey, iyi günler diliyorum.
İyi akşamlar, buyurun.
Efendim yaklaşık 2 gün değil 4 gün önce Cumhurbaşkanlığımıza bir suç beyanatında bulunmuşsunuz. Alo.
Kimle görüşüyorum şu an?
Efendim ben birazdan sizi Bilişim Suçları Başkan Vekiliğine aktaracağım. İsmim Hamit Doğagören.
Ahmet Bey.
Evet.
Tam nereden arıyorsunuz beni? Karakoldan mı?
Evet, karakoldan arıyoruz. Burası suç birimleri. Birazdan
Tamam komiserim.
duyuyor musunuz beni?
Ben duyuyorum, dinliyorum sizi.
Anladım. Suçunuzun suçlama yaptığınız arkadaşların hala arkasındasınız, doğru mu? Yani bu sizi rahatsız etmelerinin sizi rahatsız...
Bu şey ve beni geçen de aradılar bak. Geçen hafta mı aradılar? Böyle arıyorlar, ondan sonra gene diyorlar işte küfür etmeye başlıyorlar. Ben şikayetçiyim onlardan.
Anladım. Birazdan sizi bilişim suçları başka...
Ben bugün karakola gittim zaten şeyde. Bu geçen hafta saatte aradılar gene beni.
Evet.
Ertesi gün gittim karakola. Polise diyorum şikayet edeceğiz. Şey diyor senin neydi bu diyor be. Numarasını ver diyor, bulamıyorum ben bu insandan. Numarası var mı sizde?
Anladım. Numara...
Telefona da kayıtlı değil, arıyor beni. Nereden arıyor bilmiyorum herhalde. Ev telefondan arıyor galiba.
Anladım. Anladım.
Polis dedi bana abi dedi sen bu numarayı dedi ona şey yaparız biz dedi. Hiç ilgilenmediler ben.
Anladım. Şimdi biz size yardımcı olması açısıyla Bilişim Suçları Başkan Vekiline devredeceğiz.
Ha.
Bu konuşmanız hiçbir yerde kayıt altına alınmamaktadır.
Tamam.
Rahat rahat konuşabilirsiniz.
Tamam komiserim, tamam.
İlk öncelikle size bir iki deneyim aşamasıyla Bilişim Suçları Başkan Vekilimize aktarmadan
He.
size şikayetçi olduğunuz konuyu anlatır mısınız bize?
Bir numaralı kankim abone oldu.
Şikayetçi olduğum konuyu.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Evet.
Ya işte şimdi ben en baştan anlatayım size. Bu bir ay falan oldu herhalde. Bayağı oldu yani. Başı. Tabii.
En son değil, ilk başladığı olay bir ay falan oldu galiba. Tezgahta kokoreç yapıyorum ben. Kokoreççiyim zaten, görürsünüz orada Ali ben. İş yapıyorum burada, telefonum çaldı bir akşam. Aradılar beni işte. Zabıtayız biz falan filan. Dedim işte ben zabıtada şeyini ödüyorum zaten dedim. Hani benim yani usulsüz bir tane işim yok dedim. Bu amcıklar başladılar ondan sonra bana yok sana böyle yapacağız, yok böyle yapacağız. Sonra beni işte gene aradı polisler böyle. Dediler seni şikayet ediyorlarmış. He ediyorlar dedim. Sonra ben Cumhurbaşkanı'na şikayet ettim. Neyse Cumhurbaşkanı'yla o anlaşılanlar gene aradı beni.
Cumhurbaşkanı derken Cumhurbaşkanı'nı nasıl şikayet ettiniz?
Bana zabıta, ben gene zabıta ibne midir nedir zaten tekerlek gibi konuşuyor bir tane, hep kadın sanıyorum zaten açınca telefonu.
Evet.
Tabii ha öyle oldu abi yani, sen zaten orada
Hayır yani şeyi anlayamadık biz tam.
Neyi?
Bir saniye. Bir saniye beyefendi. Çok kısa bir hatta kalın. Arkadaşlar seste sıkıntı mı var?
Tamam bekliyorum ben.
Uzak mı kalıyor mikrofona? Mikrofona yakınlaştırabiliriz. Sessize aldım şu an. Sandığı hemen açalım. Seste sıkıntı var diyorlar da herhalde mikrofona uzak kaldı.
İyi akşamlar, iyi akşamlar.
Bomba bu tam ya.
Görüşürüz abi.
Şimdi iyi. Çok fena.
Telefondayım ben. Ondan mı? Biriyle görüşüyorum.
Anladım. Siz Cumhurbaşkanlığıyla birebir telefonda mı konuştunuz efendim?
Ahmet abi şimdi nasıl oldu biliyor musun? Beni aynı senin gibi bir tane abi aradı, karakoldan aradı herhalde. Dedi işte bekle şimdi, ha dedi şimdi konuş. Cumhurbaşkanı dinliyor seni.
Evet.
Şikayetini söyle dedi, ben öyle yaptım. Hayır, başkan bana cevap vermedi. Neden vermedi bilmiyorum ben de ama. Hani sadece ben konuştum ona. Yanlış olmasın sonra onlar da kızıyorlar bana.
Anladım. Anladım. Ben sizi şimdi Bilişim Suçları Başkan Vekili Sayın Kutsal Demir'e aktarıyorum.
Ha.
Siz derdinizi ona bir de anlatın.
Kime? Tamam anlatayım ben.
Bir saniye bekleyin lütfen, Kutsal Bey'e aktarıyorum.
Ali kardeşim,
Alo merhaba kutsal birimler burası.
ben Bilişim Suçları Başkan Vekili Kutsal Demir. Başkanımız Mehmet Yılmaz yurt dışında. Dosyan elime ulaştı Cumhurbaşkanı tarafından. Söz konusu konuşman.
Ha başkan yolladı ya size.
Tabi geldi, görüşme dosyası geldi. İnceliyorum şu an. Birkaç tane şüphelimiz var. Kayıt altındadır. İnceliyoruz. Ama bu şüphelileri teşhis etmemiz için yardımına ihtiyacımız var.
Tabii tabii. Tabii de şey yapalım, onları bulalım. Nasıl yapacağız şimdi?
Şimdi ben birkaç tane fotoğraf çıkaracağım. Senin e-mail adresin var mı Ali kardeşim?
Adresim mi?
E-mail adresin.
Hatay'dayım ben, Hatay'da.
Hatay'da e-mail adresi yok mu?
Hatay'da kokoreççi, ben her yerde geziyorum. Haftanın 4 günü farklı yere gidiyorum.
Yani alikokoreç@gmail.com aratsak bu hesap senin mi?
Dükkanın adı mı?
Bu hesap senin mi?
Ha?
Çünkü öyle bir hesap da buldum ben.
Dükkanın adı
Bilişim Suçları Devlet Başkanı Yardımcısı tarafından kayıtları aldım. Orada Ali çıktı.
Kokoreççi Ali benim dükkanın adı.
alikokoreç@gmail.com. Bu senin e-mailin mi kardeşim?
Ne?
Ali Kokoreç Ali @gmail.com. Bu senin e-mail adresin mi?
Adresim orası değil.
Senin adresin hangisi? Kaç tane kokoreççi var Hatay'da?
Bilmiyorum abi de benim kokoreççinin olduğu yer gezici zaten be ya. Yani yok direkt adresi, ben sana evin adresini vereyim mi?
Evin adresini nasıl yollayayım? Postayla mı? PTT ile mi yollayacağım?
Ne yollayacaksınız bana abi, anlayamadım ben.
Kardeşim sen suç duyurusunda bulunmadın mı bize? Cumhurbaşkanına.
Abi bulundum.
Tamam. Dosyan elime geldi. Cumhurbaşkanı bizzat ilgilenmiş konuyla.
He ilgilendi sağ olsun başkan.
İlgilendi ilgilendi dosyayı bana attı. Ben bilişim suçları. Bilişim suçları ne biliyor musun sen? Bilişim suçları.
Karakoldan arıyorsunuz beni.
Tamam, bilişim departmanı ne biliyor musun sen? Bilişim departmanı.
Yok be Allah, beni duyuyorsun siz.
Kısaca bir bilgi vereyim sana. Bu senin kokoreç sehpalarına gelen seni rahatsız eden insanlar var ya. Seni rahatsız eden bu kişiler var ya, bu kişiler yaptığı suçlar.
Komiserim ama bu amcıklar benim yanıma gelmiyorlar. Telefondan arıyorlar.
Tamam birader İbneciğim, bu adamları bulduk biz. Bu adamları bulduk. Birkaç tane şüpheli bulduk.
Tamam. Tamam.
Bu gibi rahatsızlıkları senin gibi çok insana yapıyorlar Hatay'da.
O amcıklar işte hepsi.
Tamam bulduk herifleri ama teşhis etmen gerekir. İstanbul'a gelebilir misin sen karakola?
Buradakine gideyim ben İstanbul uzaktayım ben.
Şüphelileri topladık kardeşim. Hatay'a mı yollayalım? Oradaki karakolda mı bakacaksın?
Hatay'a yollayın onları. Otobüsle nasıl sikiyorum bak onları otogara indiği gibi bunları. Komiserim hiç sıkıntı yok. Ama
Bileti keseriz sana ya. Bileti karakoldan keseriz sana. Karakolun bütçesinden keserim sana Hatay İstanbul bilet.
Hatay'a Edirne'ye yollasanız onlar şimdi İstanbul'da ben kimseyi tanımıyorum. Bu kızanlar beni siker burada.
Bir tane karakol, bak bir tane karakoldan polis memuru sana eşlik eder, vekalet eder. Onunla birlikte gelirsin İstanbul'a.
Tamam ben geleyim ama tanımıyorum bak ben bunları hiç görmedim yüzlerini.
Gör, nasıl yapacağız? Şikayet ettiğin insanları tanımıyor musun sen?
Ben numaraları da yok burada arıyorum ben televizyondan bakıyorum bunlara.
Oğlum şikayetçi oldum, biz bir ton adam topladık şüpheli diye.
Ben onların sesini duysam tanırım bir tanesini.
Ha, konuşarak bulacak bunları yani.
Tabi. Görmüyorum çünkü ben bunları şey.
Nasıl mikrofondan teşhis edebilir misin bunları mikrofondan konuşturursan?
Tabi onun bir tane orada tekerlek var amirim sen. Böyle ibne gibi konuşur.
Hı hı.
Onu ben duyduğum yerde zaten tanıdım o amcayı.
Bir tane ona benzer profilimiz var.
Evet, ver bana onu telefondan tanıyorum bak hemen.
Abi bana şey desene, sessize aldım. Halim Bey müdahale eder. Halime Hanım müdahale eder misiniz de.
Alo.
Ha, bak bak Halime Hanım var yanımda. Halime Hanım bak var yanımda.
Kadın mı bu?
Kadın kadın.
Alo.
Ama ben konuşan erkek ama sesi böyle karı gibi çıkar.
Yok ya bu kadındır ya. Biraz sesi öyledir.
Alo.
Bu ses nasıl?
Alo.
Bu ses tanıdık geldi mi sana bu ses? Bak bakayım sese.
Alo.
Niko. Alo.
Ali Bey.
Halime sen misin?
Halime Hanım, Halime Hanım lan.
Halime işte ben ne diyorum sen?
Ha.
Alo.
Halime.
Ali Bey.
Konuş bakayım şimdi ben.
Sipariş verecektim.
Ha tamam.
Bu ses mi?
Bir numaralı kankim abone oldu.
Bu ses mi?
Bunun karısı arıyor beni.
Bu ses mi?
He aynen bu.
Peki bu adam için, yani bu hanım için hangi işlemleri başlatalım? Şikayetçi misin sen bundan şu an?
Kim komiserim arıyor beni tehdit ediyor. Ben erken diyor de bana. Kandırıyor beni amına karısı.
Biz bunu aldık. Biz bunu aldık şimdi. Biz bunu topladık.
Amcık karısına bak sen beni. Sen benimle mi uğraşıyorsun bak benim polis abilerim alıyor ama seni.
Dur abi şey diyeceğim. Diyeceğim ki bu sesten de şikayetçi misin?
Duyuyor musun beni?
Alo kardeşim falan yapacağım.
Tamam. Şimdi bak 4-5 kişi topladık şimdi. Bunları da dinle. Bunları da şikayetçi misin? Bunlar seni rahatsız etti mi? Bak bir tanesini daha konuşturuyorum bir tanesini.
Ben de dört
Konuş. Konuş.
Alo Ali kardeş.
Alo.
Kardeşim etme eyleme gözünü seveyim.
Senin ananı sikeyim ben abi. Ne oldu şimdi?
Kanka dinle beni. Alicim.
Sen kimsin be?
Tamam tamam, bunları toplayın. Bunları toplayın. Bak. Bak.
Kutsal Demir abi.
Kutsal Demir ben. Bilişim suçları. Bilişim suçları başka vekili. Kutsal Demir. Komiser Kutsal Demir. Bak.
Tamam Demir abi.
Bu iki insan şüpheli olarak elimde şu an. Bunları şu an onaylıyor musun?
2 dakika kalmayın, geliyorum ben şimdi.
Haklarında yasal işlem başlatacağım. Bunları onaylıyor musun?
Onaylıyorum, attım hepsini ya. Yazsın amına koyayım kızanları.
Küfür etme.
Tamam.
Küfür etme. Seni de alırım şimdi.
Yok abi ben küfür.
Seni de alırım bak.
Tamam abi be, ben küfür.
Hatay'da zaten yer kalmadı. Bir de seni sokmayalım içeri.
Evet.
İçerisi çok, çok tenha.
Tamam. Yok küfür etmiyorum ben.
Üzerler, üzerler bak, üzerler içeride.
Yok abi ben küfür etmiyorum zaten.
Dikkat et. Dikkat et.
Etmem.
Komiserle konuştuğunu unutma.
Tamam tamam özür dilerim.
Ha. Şimdi ben bunlara yasal işlem başlatacağım. Haklarında.
Evet başlatalım abi.
Bunlar mahkemeye çıkacak. Bir hafta içinde bayram tatili girdi ya araya.
He bayram evet.
Bayram tatili, mahkemeler biraz aksadı, yoğunluk var. Ben bunlara şimdi işlem başlatıyorum.
Başlatalım komiserim onları.
Evet, başlatıyorum işlemleri. Şimdi atıyorum nezaretere. 3-4 gün bunlara şey alıyorum şimdi.
Atın.
Burada şey var. Nöbetçi yargıç var. Bunlara 3 günlük tutukluluk alacağım. Bir geniş tarama yapacağım bakayım. Neler yaptılar, neler yapmadılar. Böyle bir, çünkü bilin bunları bırakırsam olayı değiştirebilirler.
Ha, bırak.
Bunları tutuyorum.
Atın abi.
Bunlara yasal işlem başlatıyorum.
Tamam.
Yargıcın önüne çıkaracağım. Sen de gelip bir mahkemeye katılman gerek bunları beni içeri sokmam için.
Tamam geleyim ben, hiç sıkıntı yok.
Tamam.
Hapse girecekti o amcıklar, hemen geliyorum ben şimdi.
Bak gene küfür ediyorsun. Alacağım seni bak. Seni de alacağım.
Etmiyorum ben onlara dedim ama komiserim.
Ama bak burada bir bak bunlar bizim amirlerimiz tarafından, başkanlar tarafından, hükümet tarafından dinlenecek.
Ha başkan.
Ben sana nasıl izin ver? Cumhurbaşkanının bizzat yakın takibinde bu duruşma.
Tamam ben küfür etmiyorum tamam.
Yapma gözünü seveyim, beni de tayin ettireceksin Hatay'a.
Tamam. Yok
İstanbul'da beni de tayin edecekler Hatay'a.
komiserim özür dilerim ben.
Aman gözünü seveyim. Bak sana ben
Sen bana yardımcı oldun, ben seni sevdim komiserim, geleyim ben senin yanına.
Abi. Şimdi şey diye gireceğiz.
ne diyeyim lan?
Amcık ne komiserinden bahsediyorsun diye gireceğiz.
Alo. Evet.
Bum beyarak falan gir abi. Alo.
Alo.
Bir saniye, hatta kopma oluştu.
Bak.
Kutsal Bey'e tekrar bağlıyorum.
Bak. Kutsal Demir ben.
He amirim.
Bak kardeşim. Senin kokoreçini de. <laughs>
Ben konuştum amirim.
Dur abi ben ayarlayacağım dur.
Alo.
Kardeşim pardon attak.
Dur.
Orada başka çıktı şimdi.
Kardeşim pardon, hatta karışma oldu. Çok özür diliyoruz. Şimdi Kutsal Bey'e bağlıyorum sizi.
Ha beni amirime söyle onu.
Tamam. Bak Siber Bilişim Suçları Başkan Vekili Kutsal Demir ben.
He amirim.
Kokoreci kaça veriyorsun sen?
12 milyon yarım.
İçinde et var mı bunun 12'nin içinde? Yoksa sadece ekmek mi?
Tabii. Yo sadece ekmek şey, gel
Yağsız danadan mı yoksa kuzudan mı veriyorsun?
kuzudan veriyorum danadan yok yapmıyorsun.
Bana diyorlar ki sen orada sahtekarlık yapıyorsun. Bu dosya da elime geldi. Bunu ne yapacağız?
Kim diyor onu be?
2-3 tane de bana dosya geldi Hatay'dan.
Kim diyor ki onu?
Geldi önüme. Sahtekarlık yapıyormuşsun. Dana eti diye kuzu eti veriyormuşsun insanlara.
Bana diyorlar. Ne?
Beef rostop veriyormuşsun. Beef rostop. Beef rostop veriyormuşsun sen ama içinde et yok.
Ben kokoreç satıyorum ben amirim.
Kokoreç görünümlü bir beef rostop veriyormuşsun sen. Kokoreç görünümlü.
Ben domuz satmıyorum burada, ben kokoreç satıyorum.
Domuz etinden yapıyormuşsun desene abi.
3 tane şikayet geldi bana. İçine domuz varmış. Domuz satıyor musun sen?
Kime diyor o şikayet geldi be?
Vallahi billahi önümde dosya bak. Dosya önümde, domuz kokoreç veriyor musun insanlara?
Amirim yalan atıyor. Amına kodum kızanları hep müşteriler.
Bak gene küfür ediyor.
Amına kodum kızanların müşterilerini aldım ben.
Alıyorum bak seni. Dur araya.
Hep üstüme şey yapıyorlar böyle.
Hatay'ın karakolunu bağla. Hatay kızım, Hatay karakolunu bağla.
O Cavit pezevenki yapmayacak zaten.
Hatay Karakolu buyurun.
Onun işlerini bitirdim ben burada.
Hatay.
Ali kokoreççi varmış Hatay'da.
Hatay.
Alo.
Evet.
Veriyor. Bak seni alıyorum şimdi karakola. Karakoldan konuşacağız. Karakolun hattıyla konuşacağız Hatay'dan.
Evet, ben Kokoreççi Ali duymuştuk daha önce.
Duydunuz mu?
Sistemimizde kayıtlı, buyurun.
Size tamam, evine gidin alın kızım onu.
Evet.
Alın.
Nasıl be?
Alın kızım onu şimdi. Alın kızın getirin onu.
Amirim ben ne yaptım sana?
Anlaşıldı.
Domuz veriyor musun oğlum?
Ben domuz satmıyorum, ben hayatımda domuz görmedim zaten.
İtiraf ettin demeyecek, veriyorum abi dedin.
Yok be ben öyle bir şey demedim.
Kayıtlar bak kayıt etti. Bak dinleyeceğim ha.
Tamam kayıtları dinleyelim ya.
Dinleyeceğim ha. Domuz veriyorum dedin demeyecek.
Ben domuz hayatımda görmemişim amirim, sen neden böyle yapıyorsun bana? Gel birlikte yiyelim burada, ben seni misafir edeyim.
Sen bu İngilizlerin baconunun domuz olduğunu bilmiyor musun?
Gel amirim.
Sen baconlu sandviç yazıyor menüde. Sen bunun domuz olduğunu bilmiyor muydun?
Bu bacon'un domuz olduğunu bilmiyor muydun sen?
Amirim o Beyko kim be ya?
Baconlu sandviç verir misin sen? Bacon sandwich here yazar mısın tabelada İngilizce? Senin dükkan değil mi o?
Nerede?
Senin dükkan adresini ver bana bakayım. Karıştırdık mı senin dükkanı acaba?
Ben Ata ışıkların karşısında ilkokulun orada duruyorum.
Hangi ilkokul?
San Kemal İlkokulu.
E tamam. Orada tabelada yazıyormuş bacon sandviç.
Hayır. Bende bir şey yazmıyor ki benim zaten. Arabanın önünde yazıyor kuzu kokoreç. Kokoreççi Ali yazıyor bir de kırmızı şeyle.
Kime inanacak be kardeş? Be o kadar dosya var elinde. 3-4 tane dosya geldi elime. Biri senin şikayetler, biri de senin hakkında şikayetler.
Ne
Biri senin şikayet ettiğin, birkaç tane seni şikayet edenler var.
Alo kardeş bana bak, amirimle düzgün konuş, senin gelmişini geçmişini sikerim ha.
Bak ben küfürü sevmiyorum abi.
Sen kimsin bu amcık?
Bana da küfür ettireceksin şimdi bak.
Alo.
Amirim bu amcık bana küfür ediyor, bu kim be?
Bu bizim yardımcı amir. Çok sinirli bir herif.
Ama sana
Çok sinirli. Bana diyor alalım amirim diyor bunu. Alalım bir güzel tokatlayalım. Konuşacak diyor. Tokada...
Bum be yarakla gir abi.
ne konuşacağım ben amirim, beni küfür ediyor bana burada ama devletin polisi bana
Dur. Sakin, sen de gir orada abi.
Tamam.
küfür ederse ben nasıl şey yapayım?
Hadi hazır mısın? 3, 2, 1.
Bum be yarrak. Seni mi çekeceğim be yarrak gece gece? Kafamı siktin kokoreççi Ali.
Bana mı diyorsun?
Seni de kokoreçini de. Domuz verirsen gelip yakacağım seni de. Alıyorum lan seni. Çıktım geliyorum Hatay'a. Ben alıyorum seni.
Ben de gidiyorum şimdi karakola, sen bana sen nasıl polissin be amına?
Ben geliyorum alıyorum seni. Ben geliyorum alıyorum seni bum be yarrak artık.
Polis yapar okulu sikeyim ben. Gidip polisi şikayet edeceğim.
Bak. Bitti hayatın. Yarın kapandı orası. Yarın sana mühürü basıyorum. Kapatın lan bunu.
Ben yarak gibi, ben yarak gibi sen bana.
Bunun tezgahını kapatın be. Domuzdan kapatın lan bunun.
Hadi
Kapatın lan bu yarrağın şeyi tezgahını. Buna kokoreç mokoreç yok. Bu mendil satsın artık. Mendil satsın bu ipne.
Bum be yarak.
Bum be yarrak.
bana neden yarak diyorsunuz? Siz nasıl polissiniz be ya?
Bizim sövme hakkımız var. Zor durumda suç ihlali durumunda devlet bize sövme hakkı tanıyor.
Neden var be ben duydurmak
Sen bu kuralı bilmiyor musun?
öyle bir
Sen bu kuralı bilmiyor musun? Rahatlama kuralıdır bu. Madde 13 fıkra 2. Aç oku.
ben çok şu an polis tarafından çok fena şey mağdur ediliyorum ben ama.
Aç oku. E sen domuz satıyorsan ben ne yapayım? Sen Türk devleti için domuz satan.
Amirim domuzu sikeyim ben, domuz görmedim hayatımda, ben burada kuzu eti satıyorum be.
Bak gene küfür eder. Bak gene küfür eder. Tamam ben kapatıyorum. Ben Hatay'a gidiyorum. Hatay'a gidiyorum.
Emredersiniz amirim. Anlaşıldı. Anlaşıldı.
Nasıl gidiyorum?
Yarın.
Alıyoruz sözü.
Tamam.
Yüz yüze konuşmak lazım. Burada telefon olmuyor, olmuyor.
Anladım. Ben
Anlaşamıyoruz. Diyaloglar kapat, kapat.
telefonu kapatıyorum amirim.